Türkiye'de geliştirilen üç eksenli diğer ürünlerden en ayırt edilebilecek özelliği olan cihaz, engelli bireylerin telefon ve tablet kullanmasını kolaylaştıracak. Türkiye'de bir firma tarafından asistif teknoloji üzerine, özel bireylerin ve yaşlıların hayatlarını daha iyi idame ettirebilmesi için yardımcı olan cihazlar geliştirildi. Üretilen ürünlerden biri olan Apollon gözlük, en önemli özelliği yapay ve doğal kırpmayı ayırt edebiliyor olması. Yukarı, aşağı, sağ sol ve yan tarafa baş çevrildiğinde kullanılabilen üç eksenli Apollon Head Mouse cihazının üretilmesiyle özellikle felçli, yarı felçli, kas ve eklem problemleri yaşayan insanların telefon, televizyon ve bilgisayar kullanımını kolaylaştırıyor. Fırat Üniversitesi'nde öğrenci olan aynı zamanda firmada aktif olarak çalışan Hasan Hüseyin Kahraman ve Öykü Gülbaş, üç eksenli dünyada sadece Türkiye'de üretilen bu cihazlar hakkında bilgi verdi. Asıl engellerin teknolojide olduğunu dile getiren Öykü Gülbaş, bizler asistif teknoloji üzerine yani engellilerin ve yaşlıların hayatlarını daha iyi idame ettirebilmesi için yardımcı olan cihazlar üretmekteyiz. Felçli, yarı felçli, kas ve eklem problemleri yaşayan insanların telefon, televizyon ve bilgisayar kullanımını sağlamaktayız. Asıl engellerin insanlarda değil de teknolojide olduğunu göstermeyi amaçlamaktayız, dedi. Diğer ülkelerde de üretiliyor fakat orada yapılan cihazlar doğal ve yapay göz kırpmayı ayırt edemiyor. Engelli ve hasta bireyler için umut verici cihazlar ürettiklerini belirten Hasan Hüseyin Kahraman, ürettiğimiz ürünlerden biri olan Apollon gözlük. Bu cihazın en önemli özelliği yapay ve doğal kırpmayı ayırt edebiliyor olması. Diğer ülkelerde de üretiliyor fakat orada yapılan cihazlar doğal ve yapay göz kırpmayı ayırt edemiyor. Bizim de en cihazımın en büyük özelliği doğal ve yapay göz kırpmayı edebilmesi. Apollon Head Mouse cihazımızda üç eksenli diğer ürünlerden en ayırt edilebilecek özelliği X, Y, Z eksenli olmasıdır. Bu cihazı yukarı, aşağı, sağ ve sol ve yan tarafa tam başımızı çevirdiğimizde kullanabiliyoruz. Sadece kafa hareketleri sayesinde telefon, tablet ve bilgisayarı kullanabiliyoruz. Boyun altı felçli insanlar için uygun bir cihaz. Cihazları deneyen kullanıcılarımız var. İlk kullandıklarında o duyguyu görmek gurur verici bir durum, çok mutlu oluyorlar. Engelli ve hasta bireyler için umut verici bir cihaz. Cihazın en önemli özelliği üç eksenli olması, bu dünyada bir ilk. Bu cihazlar yazılım ve donanım olarak tamamen Türkiye'de üretildi. Bu cihazlar teknolojideki engelleri kaldırmak için üretilmiştir. Çünkü engelli bireylerimiz telefon ve tablet kullanamıyor, amacımız onların da teknolojik ürünleri kullanabilmesi, diye konuştu.
Bizler asistif teknoloji üzerine, yani yaşlıların, engellilerin günlük ihtiyaçlarını idame edebilecekleri cihazlar üretmekteyiz. Felçli, yarı felçli, kas eklem problemleri yaşayan insanların telefon, televizyon ve bilgisayar kullanımını sağlamaktayız. Asıl engellerin insanlarda değil de teknolojide olduklarını göstermeyi amaçlıyoruz.
E, ürettiğimiz ürünlerden birisi olan Apollon gözlük. E, bu gözlüğün en önemli özelliği yapay ve doğal göz kırpmayı ayırt edebiliyor. Diğer ülkelerde de üretiliyor fakat oradaki ürünler doğal ve yapay göz kırpmayı ayırt edemiyor. Bizim ürünümüzün de en büyük özelliği bu, doğal ve yapayı ayırt edebilmesi. Apollon Head Mouse. E, bu ürünümüz üç eksenli. Diğer ürünlerden en büyük özelliği de bu X, Y, Z eksenleri. Yukarı, aşağı, sağ, sol, yan tarafa çevirdiğimizde başımızı kullanabiliyoruz bu ürünü de. Telefon, tablet, bilgisayarda tabii ki. Sadece kafa hareketlerini kullanarak cihazları kullanabiliyoruz. Telefonu, tableti, bilgisayarı. Böyle boyun altı felçli insanlar için uygun bir cihaz. Kullanıcılarımız da var. E, ilk kullandıklarında o duyguyu görmek cidden onur verici. Çok büyük mutlu oluyorlar. Çok sevinç duyuyorlar bu durumdan. Engelli bireylerimiz için, yani hasta bireyler için, işte bu felçli hastalar için bayağı umut verici bir cihaz. Cidden kendileri de bu duyguyu bize aktarıyor. En önemli özelliği üç eksenli olması. Bu bir dünyada ilk X, Y ve Z eksenleri var. Bu cihazlar yazılım ve donanım olarak tamamen Türkiye'de Toprak Mekatronik tarafından üretilmiştir. Bu cihazlar teknolojideki engelleri kaldırmak için üretilmiştir açıkçası. Çünkü engelli bireylerimiz telefon, tablet kullanamıyor, felçli hastalarımız. Bunlar için teknolojideki engelleri kaldırmak amacımız, hedefimiz de bu. İnşallah başaracağız.
Sola doğru gitti. Örneğin mesela Zoom yazıyor ya. Zoom'un üzerine gelebilir misin? Şimdi kafamızı sola doğru çeviriyoruz. Tıklama. Doğru doğru.